Ya Allah Allah çocuklar nerede ya? Nereye kayboldu bu çocuklar? Ya anneciğim ha. siz ne yapıyorsunuz burada? Sıkışık. Ya biz birlikte başlayacaktık ama. Biz dört tane yaptık bile. Başladınız değil mi? Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi bu sıkışıkları? Sıkışıkları diyorum. <laughs> sıkışıkları. Adını bile söyleyemiyorum siz ya. Ne ya. Neyse. Her neyse. Biz bunları birlikte yapacaktık. Ama benim çocuklarım... İki saat sen gelmeni bekleyemem. Ya biraz işim vardı beni. Anca gelebildim. Yunus Emre sen ne çiziyorsun? U Upgraded san TV mi? ne ya? Bakabilir miyim? Emre bu zor değil mi? Yok kolay. Valla ya bunu yaparsan helal olsun sana. Metin abi sen ne yapıyorsun? Domuz. Domuz? Bakabilir miyim? Gideceğiz kendisi, biz. kendisi bir şey çizdi ondan. Ay bu değişik bir şey olmuş. Hadi bakalım. Haydi bakalım kimin güzel olacak. Şey, şey benziyor benziyor. Bir şey soracağım. Biz yapmıştık öncelerine birkaç tane değil mi? <laughs> ya evet arkadaşlar biz bunları <laughs> yaptık ve çok güzel olmuşlar. Bayıldım ben ya bu sıkışileri. Bu neydi Yunus Emre? Amongus. Ne? Amongus. Bu? Alex. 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 Alex de Soza. Ale Aa bu ne bu kız? Roblox kız gördüm. Bunun adı var mı? Yok. Yok. <laughs> adı kız. Sanki korkunç bir şey var diyorsun Semre burada. Hah, bunun adı ne? Asıl Golden bunun. Freddy. Golden Freddy. Çok sevdim. Oh, korkunç mu? Bu ne? Ne yapıyor? Hı? Ne Jump yapıyor? Ne yapsın? Garibana. Ha, garibanım. Garibanım <laughs> ne yapsın? Evet arkadaşlar, biz daha önceden çocuklarla bunları yaptık. Şunu, şunu, şunu yaptık. Evet. Bakalım. Ama gerçekten çok güzel oldu. Anne. Efendim anneciğim? Şunu Eskiden diyordun ya bize, biz tablet oynarken şu kadar dakika oynayın. Annen bana, 1 dakika oyna demiştir. O sıra şunların hiçbiri yoktur. <laughs> ne yapıyorsun Her arada? 1, 2, 3 ve... Çıkarsın Metin ya. Hadi bakalım nasıl ne bir şey ortaya çıkacak? Ama Yunus Emre seninki çok zor ya. Yok bence bu kolay. Bitiremez. Aynı maligraftaki gibi. Bakayım şöyle... Bir şey söyleyeceğim, o kare ne? Hı? Kare ne? Televizyon. Hadi bakalım, Dur, hadi güzeldi. bakalım. Kim ki daha güzel oldu. olacak. Tabii, senin, tabii ki benimki, benim elimdeydi. Senin elindeydi ya, of. Evet. Bir şey söyleyeceğim. Yunus Emre, bunu da sen çizdin değil mi anneciğim? <laughs> evet. Annem Arkadaşlar, Yunus Emre'nin çok güzel çizimleri var ya. Yunus Emre çok güzel şey. Efendim anneciğim? Ben sihirbazlık yapayım mı? Ben de sen boyamanı yap. Çünkü ben her... her... Tamam, hadi yap. Elinde. Hadi. Hadi. Aa, de işte tamam. Allah Allah. Aa, nereye kayboldu? Yunus <laughs> <laughs> Emre hayatında böyle bir gösteri gördün mü anneciğim? Altında da hiç Freddy yok ha. Oo, kayboldu bir anda. Süpersin. Başka bir gösterim var mı oğlum? Bak izle. Aa, hadi bakıyorum sana. Oh. <laughs> Yok ettin inanmıyorum. Arkadaşlar siz de görüyor musunuz? Ben, Aman, Metin, ben <laughs> Yunus Emre de şok ve ben de şok şu anda. <laughs> Metin Ali eline aldı. Her şeyi kaybediyor. Hadi bakalım. Hadi. Sihirbaz, Oo, sihirbaz. İnanmıyorum. Hiç birimiz böyle bir şey yapamayız ya. Metin Ali. Bak bunda hiç kimse şey yapamaz. <laughs> hadi bakalım yap. Aha kırdı herhalde. <laughs> Kırıldı. A, evet, dur, arkadaşlar. Yapamadım. Yok olayım da ben kaybedim. Dur. Paramparça. Şunu hiç kimse yapamaz. Hadi bakalım. Aha onu hiç kimse yapamaz. <laughs> Bu böyle yere hiç kimse atamaz arkadaşlar. Hı -hı. Siz Hat atabiliyor musunuz arkadaşlar? Böyle yere ah, bir şey ben atabiliyor musunuz? Hat ben bile yapamıyorum. Bizim ha. hiç buraya evet, vuramam ben şu de. Şu anda sakatlık var arkadaşlar. Şu anda bir yerimizi Allah kırdık. Allah'ım şükürler olsun bir daha maç oynayabiliriz. Öyle deme anneciğim öyle deme Allah ya Allah korusun. Bütün gün evde bizim evimizin futbolcusu. Arkadaşlar evimizin futbolcusu Metin Ali. Evimizin ressamı hayır. Ressamı Yunus Emre. Evet, bir şey diyordum. Evet. Emre'nin hareketçisi benim uykucusu bu. Evet, olabilir normal evet, bir şey. Her, her, evde vardır uykucu, her evde vardır hareketçi. Normaldir bunlar. Hareketçi. Hadi bakalım, biraz hızlanın da bitirelim bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Biraz Yunus Emre neredesin? Benimki. Anneciğim bakabilir miyim? Buradayım. Daha televizyonu yapıyorsun. Evet. Daha TV'sini yapıyorsun. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Anne resmi bitti. Bitti mi? O oh, evet. Süpersin, oh, harikasın. Arkadaşlar. Metin Ali pes pembe bir Dur. domuzcuk yapıyor. Domuz çünkü pembe. Ya, Domuz. Aklımdaki bana... olmadı. Hadi boya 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 bakalım. Dur, bir Bence en güzeli bu şimdikilerden. Ben en çok beğendim. Ben en çok Freddie'yi beğendim. Ne nah, Freddy yok ya. Freddy. Anneciğim ya attın hepsini yerlere Peki, fırlattın. Şöyle alalım şu onları şurada Hah. Anneciğim diğerini verdik. Bir tane daha vardı ya. Arkadaşlar <laughs> siz de bakabilirsiniz. Sizce en güzeli hangisi olmuş? Gerçi üçü de çok güzel ama pardon dördü de çok güzel ama şöyle oylayabilirsiniz. Bir, iki, üç ve dört. Yorumlara yazabilirsiniz. En çok beğendiğinizi sizce puanlayın. Siz de puanlayın. Bakalım Beş. en çok puanı hangisi kazanacak? Beşte benimki. Beş bu mu olsun? Evet. Beş bu. Altı. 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 Metin Ali. Hadi bakalım. Evet. Yunus Emre Metin Ali'nin kağıt kaldı biliyor musun? Bir bak. <laughs> <da ne> <laughs> Metin şu Ali abin domuz... seni kıskanıyor bence. Domuzdan Bence seni çok diyor. kıskanıyor şu anda çünkü domuzcun çok tatlı oldu. Valla ben bile kendimi kıskanmıyorum anne. Valla abi doğru söylüyor. Çok kötü çiziyorum. Hayır şu anda çok güzel Domuz her şeye benziyor. Hayır benziyor. Bir, bir elini çeker misin? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Domuzdan çok eşeğe benziyor. <laughs> <laughs> Ayler ay, gülmeyeceğim arkadaşlar siz de gülmeyin. Sanki yani ay diyecek gibi duruyor. Yani. <laughs> Bet, İnan ki kimse bunu beceremez. İnan ki hiç kimse bunu beceremez. En kötü resim. Eyvallah, benim. eyvallah <laughs> süpersin. Ya. Hadi oğlum İşte olma. ilk kez zor bir şey söyledim Kimse bu resme başa. Kimse <laughs> böyle ama Aliş ya sen bunun domuzluk olduğunu emin misin? şey işe benziyor. Valla bu da pigi yazıyor. Pigi yazdım. Roblox hmm, halde yani. var pigi. Bir evet olabilir de seninki biraz eşeği anımsatıyor ya. Anne. Yani bence sen üstüne Aİ Aİ yaz. Yazıyor mu? Hayır yürü, bozulur sonra. Hadi sen yap bo boya bakalım. Hadi bakalım. Senin çok var mı senin? Anne domuz çıkarayım mı? Hem de Çıkar çok. Çıkar bakalım <gülüyor> <gülüyor> var ya burnu tıkanmış gibi. Ya ya. <laughs> hayır, hayır domuzun sesi <laughs> sanki öyle. Arkadaşlar siz hangi hayvanların sesini çıkarabiliyorsunuz? Bir başka. Bu ne? Kedi. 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 Başka hangi hayvanı seviyorsun yap yap ben sen de sen de sen Sen gidiyormuş. Hadi bakalım. Hadi, tut yüzüne tut yüzüne. Aa, diye sana Peppa Pig yap demiş. Eşeğimiz ya. dinlendi, dinlendi, ve o i o i seslerini çıkarıyor şu anda. Metin e çıkarmıyor yani. Yanlış anlamasın kimse. Köpek sesi çıkarıyor. <laughs> <laughs> Başka <gülüyor> bir hayır. Vallahi. Şu, şu mı? Cik, cik cik. Aa çok cik zorlandı. O, cik orjik.

şimdi bunun sesini çıkarayım mı? Hadi çıkar bakalım onun sesini. Ee, Oğlum hayvan mı? <laughs> hayvan sesini Bunu da çıkarayım mı? Onlar evli onda bunların sesi var mı? Bunlar konuşuyor mu normalde? Hayır. Bu Ay. konuşmuyor. Çıkarayım sen. mı? Çıkar bakayım. Hadi konuşmayanın sesini nasıl çıkaracaksın? Evet aynısı. Aynısı. Bu şimdi bu mesela aynısı. Bu. bu ses çıkarıyor mu? Bunu bilmiyorum <laughs> bakalım. mu? <Sanlı> Ama şey yap Metin Ali, tam yüzünün önüne koy ki böyle sanki maskeymiş gibi. Or, ah. Ne? Ah. Aa, bir tane Orfeo Fazıl diye bir de. Doblero, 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 Orfeo de Fazıl. Vaayy. Amaangussu değil mi? Amaangussu. Hadi Amaangussu de. Amaangussu. Metin ses çıkmadı. Amaangussu. E, bir şey demiyor. Sesi çıkmıyor mu? Tamam. Bu aynı. Sesi çıkmayanları aynısını çıkart Metin Ali. Hadi bakalım anneciğim hızlan biraz. Yunus Emre çok var mı? Evet. Bakın. Hı -hı. Az kaldı, az kaldı. Hadi güveniyorum Hı -hı. size. Hadi bakalım. Arkadaşlar Metin Ali bitirdi. Anneciğim göster misin? Nasıl yaptın oğlum anlatır mısın? Ee, şey yaptım ilk önce. <laughs> Buğday bir tane resim çizdim. Daha sonra tamam. onu e, düzgün bir şey çizemedim. Onun için çok güzel bir resim oldu. Olsun, güzel olmuş şimdi de. Daha sonra onu o burası <laughs> helal Buradaki. helal helal. Evet. Arkadaşlar Metin Ali çizdiği resmi tamamen biz kestik. Tam arkası için de aynı şekilde kestik değil mi Metin Ali? Hı. -hı. Şimdi ne yapacağız biz bunları? Üzerlerini bantlayacağız. Hı -hı. Hem ön taraflarını hem arka taraflarını. Ne? Anneciğim gösterir misin? Neyi? Aş bir bant şeyi bant nasıl bantlanacağını. Arkadaşlarımıza da gösterelim bakalım. Hah. Hadi anneciğim. Şöyle üstüne bir bantla. Tabii. Tüm üstünü bantlıyoruz. Hadi anneciğim bir yap. İlk önce şunu mu yapayım? Abi? Alttan başla bence daha güzel. Tamamen alttan yap. Hadi bakalım. Makasla kes. Yani çok uzun kesmene gerek yok. Heh. Şimdi tamamen ön tarafını bantla kaplayacağız. Ver evet. şu bantı. Ver yardım, şey... yardım edeyim anneciğim. Ver ben de yardım edeyim. Sen tut. Dur dur dur. Çok açma çok açma. Dur dur Ali kaydı. Heh, şuradan bak kes. Tamam. Şimdi tekrar şurasını da tamamen ön tarafını kapatacak şekilde bantı vuracağız. Bu tut bir. Evet arkadaşlar ön tarafını tamamen Ay bantladık. durdu bir şey olmaz Ali. Dur şu kaldıralım Ali. Aynı bu şekilde arka tarafını da bantlayacağız. Ali yardım eder misin bana? Aferin oğlum. Şöyle çevirelim. Bu arkada ilk çizdiğim pigi. Evet. Şimdi bu tarafını bantlayacağız. Hadi Ali. Dur. Ali bir tut. Ali bir tut. Şu bant yapıştı. Şu, şu tamam. Şunu düzeltelim şurasını. Tamam oldu. Dur. Tam şuradan mı? Hadi dur elim yapıştı. Hadi getir. Ben bunu. Tamam, ta yine aynı şekilde en alttan. Ali en alttan. Kaldır kaldır. Ali yırtılır. Dikkat et. Ay. Çok yaşayın <laughs> sen Anne evet Ay. arkadaşlar tamamen arkasını ve önünü bantla kapladık. Şöyle bir bakın isterseniz. <laughs> şimdi ikinci mi? Evet. Metin Ali şimdi bu yandaki fazlalıkları alsana ya fazlalık bantları. Keselim oraları. <laughs> Kes anneciğim böyle güzel temiz bir şekilde. Hadi bakalım. Tak, ucu ucuna değil mi? Evet. <laughs> tamam aynı şey. Resmi kesmeyecek şekilde. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. iki tarafı da kestik. Şöyle. Her tarafını iyice bantladık. Şöyle domuzcuğumuzu ve arkasının gölgesini. Şimdi ne yapıyoruz Metin Ali? Bantlıyoruz da bant. Bugün çıkarsa. Tamam. Şimdi üst üste yapıştıracağız arkadaşlar bu ikisini üst şu kiste. şekilde evet. En son şu kısmı boş bırakacağız ve pamuğumuzu da şuradan sokacağız ki yumuşacık yumuşacık bir şey olsun. Arkadaşlar bitirdik. Metin evet. gösterir misin? E, çok saç sürdü. Evet. ama en sonunda çok İyi. güzel oldu. Bitirdi ama daha kesmedi ama çok anne, güzel oldu. Belki kesilirse çok güzel olur bir Anne bu sen şeymiş gibi. Ben filmlerde evet. olur ya butona basarlar. Evet bas ve Başlasın. <laughs> Hadi evet arkadaşlar. Am bacakları sıma da için çok üzüldüm ya. Bakayım bir şey olmaz ya. Abi bir adada, ikide da bu kadar mı sığması gerekiyor? Ve... Mesela bu arada mefineli piği boyalarken kendi yüzünde boyarız. Bakarsanız harika oldu. Ne kadar güzel? Çok güzel oldu. <laughs> evet arkadaşlar. Ve bir videom daha sonra <laughs> da gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma, kanalıma abone, abone, abone olmayı, like atmayı, atmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek, Görüşmek üzere. üzere. Hoşçakalın. Anne, abd dondurma kalmamış. Evet dondurma bitmişti dolapta anneciğim. Ya anne ben yine dondurma yemek istiyorum. Yok ki anneciğim dolapta ya dondurma anne, yok. Anne işte açtı bir yerden dışarı çık. Metin Ali saatin farkında mısın? Anne istiyorum ya ben ister bir yer açıktı dedi. Ne açıktı? Anne hadi ne oldu? Anneciğim. Anne. Bu saatte dışarı çıkmayı düşünmüyorsun herhalde. Anneciğim. Bu saatte gidip dondurma ya mı alacağız? Alacağım, evet. <laughs> Metin Ali şaka yapıyorsun. Ya yapmıyorum, alacağız? Anneciğim var mıdır bu saatte alacağız. açık yer? Hayır bu saatte açık yer ya var mı? Allah'ım. Peki, gidip bakalım ya. Gideceğiz ama. Ya vardır. Tamam hadi gidelim. Vallahi vardır. Bu saatte biz dondurma var almaya gidiyoruz. Dondurma almaya gidiyoruz ya, Metin Ali Hiç de söz ne dinlemiyorsun ne anneciğim ama ya ha. Bu saatte açık bir, açık. bir, açık. bir açık. yer. Açık. Hadi bakalım inşallah buluruz. Bu saatte dondurma almaya gidiyoruz açık. Metin açık bir yer buluruz Metin Ali. Gidiyoruz da. Ya, ben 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 buluruz. buluruz. Nasıl bulacağız? Emin misin? Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım bu saatte. Hadi bakalım Metin. Şansına. Var mıdır sence? Var mıdır hadi bakalım tüm caddeyi dolaşacağız. Var mı? İnşallah vardır. Hadi bakalım inşallah buluruz caddede. Bir bak sağına i̇nşallah. Gecenin bu saatinde her yer kapalı olur ama. Burada dikkat etmedin hadi. Şey mi? yok de açık bir. Yer. Aha bir yer bulduk. Hadi bakalım. Ne aynı dondurma yiyeceğiz? Bilmiyorum ki. Bizi buraya getiren sensin. Hadi bakalım çok şükür açık bir yer bulduk. Hadi bakalım Medeneli. Ben meyve alacağım. Hangisi? Meyvuz mu alacaksın? Hı -hı. Ya o kadar şimdi bizim meyvuz için mi buraya kadar ya getirdin Metin Ali? Biz ne alacağız? Biz ne yiyeceğiz? Sen yiyorsun. Niye? Aa. Hadi gel, bana da seçelim. Abi de. Abi şunu sever. Hangisi? Şşş, dondurma mı alacak abi? Bilmiyorum ki. Ya abiye de meyvuz alır. Sen hangisini alacaksın? Ben dondurma istiyorum. Hangisi? Bakacağım. Ben seçeceğim. Dur dur dur. Benim. Benimki hangisi olsun? Ya dur ya ben meybuzları da alacağım. Hangisini alacaksın? Çık. Hangisi? Keyif alacağım. Abi de keyif sevdiği için abiye de keyif alacağım. Orada mı keyif alacaksın? Evet. Sen kendin alacaksın. Hmm, siz evet. keyif mi aldınız? Evet. Ben o zaman oraya olayım ya. Oraya onu klasik mi alayım? Dur karar evet. veremedim veremedim. Aslında ben şunu istiyorum. Kornet tamamen kornet olacağım. Ben kornet Bilmiyorum. istiyorum. Korneto istiyorum. Hangisinden? Vanilya. Olabilir. Şu. Bakayım. Evet olabilir o. Dur şu birazcık kötü. Ya ben de kendim için değiştireceğim. Değiştirecek misin? Şey Dur şuna da bakayım. Aslında büyük boy da alabiliriz Metin. Ben